Herkese selam arkadaşlar. Bu videomuzda bizlere gelen spam mesajlar nasıl engellenir, istemediğimiz yerlerden gelen mesajları e, filtreleme yöntemini e, sizlere göstereceğim. Tabii ki de bunları tamamen engelleyemiyoruz ama en azından bu durumu minimuma indirmek için sizlere bir yol göstereceğim. Bakın e, ekranda gördüğünüz üzere mesajlar kısmında kırk dört tane mesaj var ve bunların e, yüzde doksanı daha önce site üzerinden kayıt olduğumuz ve numaralarımızın dağıtıldığı e, saçma sapan sitelerden gelen mesajlar arkadaşlar. Şimdi bunları engelleyeceğiz. E, genelde e, işte e, internet üzerinde oynanan oyunlarla ilgili sıkıntılı ya da buna benzer mesajlar da olabilir. Şimdi mesajlar kısmına geleceğiz arkadaşlar. Bunları engellemek için ayarlara gireceğiz. Aslında engelle ve filtreler yazacak ilk önce. Sizin e, telefonunuzdaki e, menüye göre değişebilir. Engelle ve filtrelere tıklayacağız ve burada üç nokta var. Sağ üst tarafta tıklayacağız. Şu an telefonum Oppo Reno dört olduğu için sizler de ona göre e, yöntemini kendi telefonunuza uyarlayabilirsiniz. Engelle ve filtreleye tıklayacağız. Arkadaşlar mesajları engelle kısmına tıklıyoruz ve engellenen özel kelimeler kısmını tıklıyoruz. Buraya da artı diyeceğiz. Mesela bonus. Bonusla ilgili gelen mesajlar artık engellenecek. Artı diyeceğiz. Hediye. Hediye diye gelen mesajlar engellenecek. Artı diyoruz. Başka ne yapabiliriz? Yüzde yüz ya da yüz. Yüz demeyelim. Yüzde yüz. Engelliyoruz arkadaşlar. Bir de burada e, numara engelleme kısmı da var. Bunu nasıl yapacağız? İzin verme listesi. Buraya artı diyeceğiz. Numara gir diyeceğiz. Yani sıfır iki yüz on iki ile başlayan numaralar artık bunlarla ilgili mesajlar bize gelmeyecek arkadaşlar. Bu şekilde e, mesajları engelleyebilirsiniz. Engelledikten sonra artık telefonunuzda daha rahat vakitler geçirebilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.